Evet arkadaşlar, şimdi de üçüncü sorunun çözümüyle devam ediyoruz. Şimdi burada sorunun hemen özetini ben size yapayım. Arkadaşlar grafik birdeki K bahçesi, grafik ikideki L bahçesi yirmişer adet kuşla başlanıyor ve diyor ki arkadaşlar bir ay sonunda K bahçesinde kuş sayısının yüzde yirmi beşi kadar azaldığı söyleniyor. Yani yüzde yirmi beş azaldı ve grafik böyle oldu arkadaşlar. Burada da L bahçesinde arkadaşlar kuş sayısı yüzde otuz arttı ve grafik bu şekilde oluştu arkadaşlar. Şimdi burada hemen bu yüzdelere göre kaç tane kuş olduğunu bulalım. yüzde yirmi beş azaldı demesi arkadaşlar yirminin yüzde yirmi beşini hesaplamanız gerekiyor. Yani yirmi çarpı yirmi beş bölü yüz. Bu işlemi yaparsanız bunu arkadaşlar ne bulacaksınız? beş bulacaksınız. Bunun kısasını da söyleyeyim. yüzde yirmi beş çeyrektir. Yani dörtte bir. O yüzden yirmiyi dörde bölün. Sonucu beş bulacaksınız. İşte burada kırk dereceye karşılık beş, özür diliyorum. beş azaldığı için arkadaşlar yirmiden beş çıkaracağız. Tabii ki de on beş dememiz gerekiyor. Hemen şurayı düzeltelim. Evet, on beş. Evet, burada kırk dereceye karşılık on beş. Burada da yüzde otuz artış varmış arkadaşlar. yirminin yüzde otuzla çarpılması lazım. Yani şuraya eşittir diyelim, devam edelim. yirmi çarpı otuz bölü yüz. Arkadaşlar bu işlemi yaparsanız ne bulacaksınız? altı bulacaksınız. O yüzden yirmiye altı eklediğimizde yirmi altı olacak. İşte bu yirmi altı arkadaşlar buradaki bizim kuşumuzun, e, neyi? Adedi, yani doksan dereceye karşılık yirmi altı kuş olduğu söyleniyor. Arkadaşlar şimdi burada birinci grafiğe dönelim. K bahçesinde kırk dereceye karşılık arkadaşlar on beş adet kuş varsa geriye kalan arkadaşlar kaç derecedir? Geriye kalan açı böcekler için üç yüz yirmi derecedir. Arkadaşlar kırk dereceye karşılık on beş ise üç yüz yirmi dereceye karşılık x diyelim ve bu x'i bulalım. Doğru orantı var bildiğiniz üzere. Şimdi yani şunu görebiliyorsanız hemen çözersiniz. kırkın kaç katı üç yüz yirmidir? sekiz katı arkadaşlar. O zaman on beşin de sekiz katını hesaplayıp x'i bulabilirsiniz. Ya da normal işlem yaparsak kırk çarpı x eşittir on beş çarpı üç yüz yirmi.
İşte burada arkadaşlar denklemi çözerseniz x'i on beşin sekiz katından arkadaşlar e, ne bulacaksınız? yüz yirmi bulacaksınız. Arkadaşlar grafik ikiye girelim. L bahçesi. Burada doksan dereceye karşılık yirmi altı kuş olmuş. Böceklere kalan derecemiz kaç derece arkadaşlar? iki yüz yetmiş derece. Arkadaşlar iki yüz yetmiş derecede buna da Y diyelim. Yine biliyorsunuz ki içler dışlar çarpımı, çünkü doğru orantı var. Arkadaşlar şunu görebiliyor muyuz? doksanın üç katı iki yüz yetmiş. O yüzden Y değerimiz de yirmi altının üç katı olacak. Ben hemen kestirmeden yazıyorum. yirmi altı çarpı üç. yirmi altı çarpı <clears throat> üç ne yapıyor arkadaşlar? <coughs> Çok pardon. yirmi altı çarpı üç yetmiş sekiz böcek yapıyor arkadaşlar. Evet, boğazımda bir kuruma oldu. Affedersiniz. Burada da yüz yirmi böcek yapıyor. K ve L bahçelerindeki böcek sayılarının farkı kaçtır diyor. K'dakini yüz yirmi bulduk. L'dekini yetmiş sekiz bulduk. Aradaki fark ne oldu arkadaşlar? kırk iki oldu. Gördüğünüz üzere cevap B şıkkı oldu. Evet, hiç vakit kaybetmeden dördüncü soruya geçiyorum. Burada da Braille alfabesi var arkadaşlar. Burada işte görme engellilerle e, yapılan bir şey bu. Sayıları bilmesi için. Neyse çok e, bekletmiyorum. Bakın iki basamaklı doğal sayıları oluştururken, on sayısını oluştururken bir rakamı şu arkadaşlar gördüğünüz gibi ve sıfır rakamı bu. biri sola, sıfırı sağa yazdığımızda bakın bu on sayısını oluşturmuş oluyor. Bunu örnek olarak veriyor. Arkadaşlar iki basamaklı bu şekilde tüm sayılar bir özdeş kartlara yazılıp torbaya atılıyormuş. Peki ondan doksan dokuza kadar kaç sayı var arkadaşlar? İki basamaklı sayı olarak. Bunu şöyle hemen anlatayım. doksan dokuzdan on çıkartırsanız seksen dokuzu bulursunuz. seksen dokuzun üstüne de bir eklediğinizde toplam kaç sayı olduğunu bulursunuz arkadaşlar. Bu da nedir? doksandır. Yani bizim burada torbaya attığımız tam doksan tane sayı var. O zaman paydamız doksan olacak. Peki payımız ne olacak? Tabii biz burada bir olasılık hesaplıyoruz. Olasılıkta hesaplayacağımız şey ne? Nokta sayısının yedi olma olasılığı. Yani bu iki basamaklı sayılarda yediyi bulmamız gerekiyor noktası olarak. Arkadaşlar yedi yani bir ile altının toplamı olabilir.
Ya da en baştan başlayalım. sıfır ile yedinin toplamı olabilir. Yani sıfır kabartılmış nokta var mı? Yok. yedi adet de yok zaten. Peki bire altı var mı? bir var ama altı tane arkadaşlar boyalı olan, kabartılmış olan yok arkadaşlar. O zaman onunla geçtik. ikiye beş olabilir. iki noktalı olan var ama beş noktalı olan var mı? O zaman onu da gördüğünüz gibi yapamıyoruz. üç noktalı olan var mı? Var. dört noktalı olan var mı? Var. O zaman önce arkadaşlar oluşturacağımız sayılarda önce üç noktalı sonra dört noktalıyı yan yana getirerek acaba hangisini yapabiliriz? Arkadaşlar sıfırı kullanamayız en başa. O yüzden başka kim var? dört. dördü getirdim. dört noktalı var mı elimizde? Vardı. Kim bu? yedi. Başka var mı arkadaşlar? dört noktalı olarak. dört noktalı olarak bir tek bu var arkadaşlar. yedi. Ama üç noktalı olarak sıfırı kullanamayacağımızı söylemiştik. dördü kullandık ve kırk yediyi yaptık. Arkadaşlar bir de altı var. Yani altı ile yediyi de kullanarak yine altmış yedi sayısını oluşturabiliriz. Bir de sekiz var. Yine sekiz ile yedi sayısını kullanarak ne yapabiliriz? İki basamaklı sayılarımızı oluşturabiliriz. Başka da yok arkadaşlar elimizde. Şimdi ilk etapta arkadaşlar dört nokta sonra üç nokta olan sayılarımızı oluşturalım. dört noktalı olan bir tek zaten yedi idi arkadaşlar. Şimdi üç noktalı bakın sıfırı kullanabilirim. yetmiş sayısını oluşturdum. üç noktalı olarak dördü kullanabilirim. yetmiş dört sayısını oluşturabilirim. Ee, altıyı kullanabilirim. yetmiş altı. Bir de sekizi kullanabilirim. yetmiş sekiz. Başka da arkadaşlar seçenek yok. Önce üç nokta sonra dört nokta. Şimdi de dört nokta önce üç nokta sonra olmak üzere bütün olasılıkları buldum. Yani kırk yedi bir, altmış yedi iki, seksen yedi üç, yetmiş dört, yetmiş dört beş, yetmiş altı altı, yetmiş sekiz de yedi. Arkadaşlar o zaman bizim olabilecek olasılık şeyimizde yedi tane çıktı olabilir. O zaman olasılık değerimiz de yedi bölü doksan olur. Sadeleşmez. Direkt yedi bölü doksanı işaretliyorum arkadaşlar. Evet, geldim beşinci soruya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç pencereye ait perdeler bu şekilde aşağıya indirilmiş ve kapanmış. Bunlar birbiriyle eşit arkadaşlar.
Ee, şimdi bu perdelerin sırasıyla bir bölü üç kısmı, bir bölü dörtlük kısmı ve bir bölü şey dört bölü beşlik kısmı yukarıya çekilmiş. Arkadaşlar bir bölü üçlük kısmı yukarıya çekildiyse, yani bir bölü üçlük kısmı yukarıya çekildiyse şu kalan ne olur arkadaşlar? iki bölü üçlük kısmı. Çünkü çekilen kısım bir bölü üç. Buradan bir bölü üç geliyor. Yukarıya iki bölü üç kalıyor. İkinci de bir bölü dörtlük kısım çekilmiş yukarıya. O zaman arkadaşlar yukarıda kalan kısımda dört bölü dörtten bir bölü dördü çıkartın. üç bölü dört. Burada iki bölü üçü nasıl bulduk? Tamamı üç bölü üç ise bir bölü üçü çıkardık. iki bölü üç. Tamamı dört bölü dört ise bir bölü dördünü çıkardık. üç bölü dört. Arkadaşlar tamamı beş bölü beş ise bunun da bakın dört bölü beşlik kısmı yukarı çekilmiş. O zaman yukarıda kalan bir bölü beşlik kısmı olur. Yani beş bölü beşten dört bölü beşi çıkardık. bir bölü beş. Bize arkadaşlar soru ne diyor? Pencerenin uzun kenarı kaç santimdir? Arkadaşlar pencerenin uzun kenarına P diyor. Yani ben P'yi bulacağım. Arkadaşlar şuradan adım adım gitmem lazım. Tamam mı? Adım adım gitmem lazım. Yani perdenin boyu bir kere belli değil. Bir perdenin boyu bize lazım çünkü arkadaşlar. Perde boyuna şuraya yazayım isterseniz. Biraz işlemimiz olacak. Arkadaşlar şöyle görünsün ekran. Arkadaşlar perde boyu X olsun. Arkadaşlar o zaman perde boyu X ise burada perdenin bir x bölü üçü, o zaman burada da iki x bölü üçü, e, burada bir bölü dört x'i, burada üç x bölü dördü, burada dört x bölü beşi, burada da bir x bölü beşi kalmış olur. Şimdi şu birinci pencere ile ikinci pencere arasında nasıl bir farklılık var arkadaşlar? Hemen oradan x'i bulacak denklemimizi oluşturabiliriz. Bakın bu pencerenin altına on santim sarkmış gördüğünüz üzere. Tamam. Yani şurası da on arkadaşlar. Bu da pencerenin şu alt kenarının üstüne on santim çıkmış. Yani şurada yirmi santimlik bir fark var.
Buradaki perdenin alt kenarıyla buradaki perdenin alt kenarı arasında şuradan gelen on, buradan gelen on, yirmi santimlik bir fark oluşturuyor. E ben bu yirmi santimlik farkı nereden hesap edebilirim arkadaşlar? E şu perdenin boyuyla şu perdenin boyu arasında işte bu fark oluşuyor. Yani üç x bölü dört ile bu perdenin boyu ile yani buradaki perdenin boyu olan iki x bölü üç arasında arkadaşlar demek ki yirmi santimlik fark var. İşte sorumuzun denklemi bu. Buradan x'i bulacağız. Tabii bu işlemi nasıl yapacağız? Bunu üç ile bunu da dört ile genişleterek hemen genişletiyorum. dokuz x bölü on iki eksi sekiz x bölü on iki eşittir yirmi. Şuradan şöyle devam edeyim. dokuz x bölü on ikiden sekiz bölü x on ikiyi çıkartın. bir x bölü on iki kalır. Yani x bölü on iki. Bu da yirmiye eşit. on iki buraya çarpı olarak gidecek. on iki çarpı yirmiden x'i ne buluyoruz? iki yüz kırk buluyoruz. Evet arkadaşlar. Yani bu perdemizin boyu arkadaşlar. Kapanmadan önceki tüm boyu iki yüz kırk. Şimdi bizden ne istiyor? Pencerenin uzun kenarı neydi diyor. Arkadaşlar şimdi bakın perdemizin boyuna geldi şey penceremizin boyuna geldiğimizde bu P değeri ee, penceremizin boyu dedik. Bunu nasıl bulacağız? Üstünde bir x bölü beşlik bir kısım var. Penceremizin boyu var. Ee, şuradaki üç x bölü dört ile aradaki fark şu, yani bir x bölü beş ile arasındaki fark pencere boyu oluyor. Şimdi bu sefer ikinci pencere ile üçüncü pencereyi kıyaslayacağım arkadaşlar. Tabii başka çözüm yollarında düşünen olabilir. Bunda sıkıntı yok. Ee, yani ben bu şekilde bir çözüm yolu izliyorum. İkinci pencere ile üçüncü pencere arasındaki fark da arkadaşlar gördüğünüz üzere şuradan çizgiliyle çekeyim. Pencerenin boyu ve şuradaki on santimlik fark. Tamam mı arkadaşlar? on santimlik fark. Yani buradaki e, üç x bölü dört arkadaşlar üç x bölü dört eşittir. Yani şuradaki gördüğünüz gibi ikinci penceredeki durum. Burada bir x bölü beş pencere ve şu on santimlik üç parçanın toplamına eşit oluyor. Anlayabildik mi arkadaşlar? Bakın görüntüye bakarsanız on santimlik fark bura. E şurası pencere. E şurası da buradaki bir x bölü beş yani x bölü beş arkadaşlar. Tamam. İşte bu üç x bölü dörde eşit. O zaman yazıyorum. X bölü beş artı pencere artı on. Pencere dediğim şu pencerenin boyu. Şimdi burada diyeceksiniz ki iki bilinmeyen var. Evet, P ve X, ama biz X'i bulduk arkadaşlar. Yani perdenin boyu iki yüz kırk. O zaman X yerine iki yüz kırk yazıp işleme devam edeceğim. üç çarpı iki yüz kırk bölü dört eşittir iki yüz kırk bölü beş artı P artı on. Arkadaşlar iki yüz kırkı dörde bölün altmış. üç ile çarpın. Burayı yüz seksen işlemi yaptığınızda. iki yüz kırkı beşe bölün arkadaşlar. Sanırım kırk sekiz. Evet, kırk sekiz. Arkadaşlar e, bunu onla toplayacağız. Bir de P'yi ekleyeceğiz. Hemen onu yanına aldım. E arkadaşlar buradaki yüz seksen şimdi neye eşit oldu? elli sekiz artı P'ye. Arkadaşlar elli sekizde neyi toplarsak yüz seksen eder? Bunu bulmak için yüz seksenden elli sekizi çıkartın. P'yi bulursunuz. Arkadaşlar P'yi de o zaman yüz yirmi iki bulmuş oluyorsunuz. Cevap yüz yirmi iki. Evet, adım adım bu şekilde buluyorsunuz. Önce perdenin boyu bulunacak. Ondan sonra şuradan karşılaştırma, tabii bunu nereden bulacağız? bir ve ikiyi karşılaştırarak perdenin boyunu bulduk arkadaşlar. Önce perde boyu bulundu. Perde boyu bulundu. Sonra iki ile üç karşılaştırılarak bu sefer pencere boyu bulundu. Evet. Ve geldik altıncı soruya. Arkadaşlar e, klasik soru bankalarında çıkan bir soru tipi. X ile Y arasında doğrusal bir ilişki olduğu söyleniyor. Doğrusal ilişkiyi veren ifade denklem olarak hangisi? E, yani doğrusal ilişki denklemimiz hangisi? Bu soruların çözümü için e, yani bir direkt denklemi bulma yolumuz var. İki, yani şunlar birer koordinattır zaten arkadaşlar. X'in sıfır, y'nin üç olması, x'in eksi bir, y'nin bir olması, x'in bir, y'nin beş olması, x'in iki, y'nin yedi olması. Bu noktalar arkadaşlar, yani x yerine iki, y yerine yedi yazdığımızda yani bu denklemlerde sağlaması lazım. Yani doğru olanda. Doğru olanda sağlaması lazım. Tamam mı? Ama birden fazlasını da sağlayabilir. O, o zaman ikinci bir noktayı denemeniz lazım. Tamam mı arkadaşlar? Mesela diyelim ki bir ile beşi denemek istiyorsunuz. X yerine bir yazdım. üç kere bir üç, iki çıkar bir. Ama beş olması lazımdı. Demek ki bu değil arkadaşlar. X yerine bir yazdım. iki kere bir iki, üç ile toplayın beş. Bakın y'miz beş. O zaman bunun olma ihtimali var. Bu dursun.
X yerine bir yazdım. iki, bir çıkarın bir olmadı, yine elendi. X yerine bir yazdım. üç kere bir üç, iki ile topla beş. Bakın bunu da sağladı. Gördüğünüz gibi yani iki şıkka düşürdüm. iki şıkkı eledim. O zaman bir nokta daha deneyeyim. iki ile yedi. X yerine iki yazarsam iki kere iki dört, üç ile toplayın yedi. Bakın bu bir daha oldu. X yerine iki yazıyorum. üç kere iki altı, iki ile toplayın. Ne yapar? sekiz. İşte bakın yedi olması gerekiyordu. Bu da elendi. İşte geriye B şıkkı kaldı. Peki bir diğer yol ne? Onu da hemen gösterelim. Belki arkadaşlarımız ee, bilmek ister. Şimdi arkadaşlar örüntü bulmayı hatırlarsanız yedinci sınıflardan bakın bu sıradan gidiyor X. Yani işte aşağıdan eksi bir ile başlamış. Birer birer artarak gidiyor. Eksi bir, sıfır, bir, iki. Peki Y ne oluyor? iki artmış, iki artmış, iki artmış. Yani eğer Y'miz iki artıyorsa bu X'ten gelecek. Yani X'in iki katından gelecek ki o zaman biz Y'yi iki x ile başlatmak durumundayız. Y eşittir iki x diyeceğiz ama daha bitmedi. Şimdi bir tanesini denememiz lazım. Şimdi mesela bire beş. Ben x yerine bir yazarsam bu iki kere bir değil mi? iki kere birden iki olur ama beş olması lazımdı. beş yapabilmek için buna ben üç eklemek durumundayım. İşte bu da bizim sabit terimimiz olarak geliyor arkadaşlar. Deneyelim. X yerine sıfır yazdığımızda y üç olur mu? iki kere sıfır sıfır. Evet, y üç kalır. Eksi bir yazdığımızda x yerine iki kere eksi bir eksi iki, üçe toplarsam bir. Gördüğünüz gibi. X yerine iki yazarsam iki kere iki dört, üçe toplayın yedi. İşte bu şekilde denklemimizi ya böyle bulacağız ya da en başta şıklardan yerine yazaraktan bu koordinatları x, y yerine yazaraktan denklem eşitlik sağlanıyor mu sağlanmıyor mu bakaraktan bulacaksınız arkadaşlar.